Yeniden ayağa kalkmak. Memleketin her bir ferdiyle yeniden başlamak. kırk beş günde taş taş üstüne konuyor da...
Nerede devlet?
Amacımız bir yıl içinde üç yüz on dokuz bin konut ve köy evini hak sahiplerine teslim etmektir.
Çadırda çok kaldık mesela. Okulda çok kaldık. Sokakta çok kaldık.
İki yıl geçti. Malatya'da işçiler hala konteynerlerde.
Deprem bölgesinde yaşayan kardeşlerimizi asla yalnız bırakmadık.
Cumhurbaşkanı, evim yok evim. Hele bir gel, evim yok evim. Çadırdayım, evim yok.
Depremin şehrimizdeki tüm izlerini silene kadar durup dinlenmeden çalışacağız.
İki senedir konteynerde yaşıyorlar. Devamlı konteyner değişikliği yapıyorlar. Çok mağdurlar. Hani iki yıl denildi. Halen daha bizim ev mesela köydeki evimiz yapılmadı.
İnsanlara eylem yaptı, sular düzeltildi, elektrik öyleydi, eylem yap. Günlerce elektriğin olmadığını biliyorum ben.
Arzumuz, isteğimiz iki bin yirmi beş yılı sonunda Adıyaman'ımızda, on bir ilimizde, afet bölgesinde tüm afetzede kardeşlerimize konutlarını teslim etmektir.
Sözde bir yıl içerisinde yarısından çok teslim edileceğini söylendi ama halen daha çadırda kalan, konteynerde kalan vatandaşların olduğunu ben kendi gözümle görmüş biriyim.
Bizi kaderimize gerçekten terk ettiler. Bakın ev yapıyorlar, TOKİ yapıyorlar, doğrudur. Ancak o TOKİ'lerin orada ne bir sağlık ocağı var, ne bir hastane var, ne bir okul var, hiçbir şey yok.
Hı hı.
Parkı mezarların arasında yapmışlar. Mezarların içinde hangi çocuk parka gidebilir? Size soruyorum.
Öğrencilerimizin birçoğu halen psikolojik sıkıntılar yaşıyorlar. Bu psikolojik destek yeteri kadar verilmedi.
Sahip olduğumuz derslik sayısını on bir ilin tamamında, her bir ilde en az yüzde on üstüne çıkacağız.
Adıyaman merkezde de konteyner kentlerde, prefabrik okullarda eğitim gören çocuklar var. Çocuklar aslında okullara aç gidip aç geliyor. Hatırlarsanız bakanlık geçen yıl okul öncesi öğretme, öğrencilere bir öğün ücretsiz yemek dağıtıyordu. Bu sene kamuda tasarruf adı altında ondan da vazgeçtik.
Aslında bu okullarda eğitim öğretim yapılıyor denmez. Sadece göstermelik bir okul var. Göstermelik öğrenciler var ama e, ciddi anlamda eksiklikler var.
İşçimizin de, işverenimizin de, esnafımızın da hakkını gözetecek politikaları yürüttük.
İnsanlar mesaiye kalamıyor. Mesaiye kalamadıkları için tekrar işten kovuluyorlar. Hiç kimse henüz dediğim gibi tazminatını alamadı. Yıldırma politikasıyla işçiyi kapıya koyuyor. Hatta şöyle söyleyebilirim, depremden önce bu bu kadar yoğun değildi.
Gerçekten kimi insan psikolojik sorunlarla mücadele ediyor. Depremi, afeti, acısını yaşayamadı. Yaşayamadığı gibi e, iki sene oldu.
Antakya'da ben annem babamı kaybettim. Bütün malımı, mülkümü kaybettim.
Rezerv alan ve e, siz riskli alan ilan ettiğiniz yerler çevre şehircilik zamanında her şeyimi kaybettim.
Bina yönetmeliğine uygun yapılsa aslında dokuz şiddetinde depremde bile yıkılmaz binalar. Bina yönetmeliği bayağı iyi.
Hı hı.
E, yangın yönetmeliği de oldukça iyi. Ama biz bunların yapılmasıyla ilgili bir sorunumuz var ve bu da e, aslında devletin sermayeyle kurduğu ilişkide e, yolsuzluğun e, ve bu işleri e, kitabına uygun yapmamanın e, rant üretme, artı değer üretmenin çok temel bir dinamiği olması.
Hı hı.
Bazı haysiyetsiz, açık konuşuyorum, namussuz kişiler.
Komiser diyor ki provokasyon yap. Ne provokasyonu ya dedim. Halkın dedim kendi mağduriyetini dile getirmesi ne zaman dedim provokasyona döndü.
Halbuki biz deprem yaşadık ya.
Evet.
Afeti, afeti en acı, en ağır bedellerle biz ödedik. Bu kent çok sahipsiz şu anda. Hiç de öyle mecliste konuştukları gibi çözüm üretenler yok.